Merhaba, ben Barış. Fiziksel Aktivite Eğitim ve Bilgilendirme serisinin Yaşlılarda Fiziksel Aktivite bölümünü izliyorsunuz. Uzmanlarımızın belirttiği gibi fiziksel aktivite sağlıklı ve kaliteli yaşamın en kolay aracı ve doğumdan itibaren yaşamımızın vazgeçilmez bir parçasıdır. Bu bölümde değerli büyüklerimizin fiziksel aktiviteyi hayatlarına nasıl dahil edebileceğine beraber bakacağız. Değerli hekimlerimiz, gelin şimdi uzmanlarımızca aktarılan dünyadan ve ülkemizden bazı bilgileri paylaşarak başlayalım. Biliyoruz ki yaşlanma doğumla başlayan, hayat boyu süren doğal bir süreçtir. Belli bir sınır kabul etmek doğru değilse de tüm dünyada 65 yaş ve üzeri yaşlılık olarak kabul ediliyor. Dünyada ve ülkemizde beklenen yaşam süresi uzuyor ve yaşlı nüfusun genç nüfusa oranı giderek artıyor. 2025 yılında dünyada 800 milyon, ülkemizde ise 9 milyon yaşlı nüfusu olacağı tahmin ediliyor. Bu artışa bağlı olarak yaşlı nüfusun daha sağlıklı ve sosyal hayatta daha bağımsız olması da gittikçe önem kazanıyor. Yaşlılık bir hastalık değil, hayatın bir dönemi olarak kabul ediliyor. Yaşlanmayla birlikte organ sistemlerinde meydana gelen değişiklikler tek başına fonksiyonlarda bir kayba veya hastalığa yol açmıyor. Ancak pek çok organ sisteminin yedeklerinde azalma sonucu hipertansiyon, şeker hastalığı, kalp damar hastalıkları, kireçlenme, kemik erimesi gibi kronik hastalıkların gelişimi kolaylaşıyor. Ülkemizde yaşlı bireylerimizin fiziksel olarak aktif olmadıkları belirtiliyor. Uzmanlar tarafından yapılan bir bilimsel çalışma, yaşlılarımızda fiziksel aktivite yapma oranının düşük olduğunu, yaşlılarımızın sadece %30'unun yürüyüş, %15'inin ev içinde aktivite yaptığını gösteriyor. Uzmanlarımız ülkemizde nüfusun sağlıklı yaşlanması, günlük yaşam aktivitelerinde bağımsız olması için fiziksel aktivitenin uygulanmasının özendirilmesinin ve fiziksel aktivite yapan bireylerin artış göstermesinin önemli olduğunu vurguluyor. O halde tekrarlayalım. Hareketsizlik ömrü kısaltıyor ve daha erken yaşlanmaya neden oluyor. Gelelim fiziksel aktivitenin tanımına ve egzersizle spordan farklarına. Günlük yaşam içerisinde iskelet kasları kullanılarak yapılan ve enerji harcamasını gerektiren her hareket uzmanlarımızca fiziksel aktivite olarak tanımlanıyor. Fiziksel uygunluğun bir veya daha fazla bileşeninin korunmasını veya geliştirilmesini amaçlayan düzenli, planlanmış ve tekrarlı fiziksel aktivitelere ise egzersiz deniyor. Spor ise belirli kurallar içerisinde yapılan, genellikle yarışma amacı taşıyan lisanslı amatör ve profesyonel sporcuların gerçekleştirdiği bir aktivite türü olarak kabul ediliyor. Diğer yandan semt sahalarında oynanan basketbol, futbol gibi aktiviteler de günlük yaşamımızda spor olarak adlandırılıyor. Bu kapsamda oyun oynamak, Ev işleri, bahçe işleri, yürümek, merdiven inip çıkmak, yemek yemek, banyo yapmak gibi günlük yaşam sürdürmek için yapılan etkinliklerin yanı sıra egzersiz ve spor da fiziksel aktivitedir. Sevgili aile hekimlerimiz, temas ettiğiniz yaşlı nüfusa asansör yerine merdiven kullanmalarını, toplu taşıma araçlarından iki durak önce inmelerini, alışverişe yürüyerek gitmelerini, öğle tatillerinde yürüyüş yapmalarını ve araçlarını uzağa park etmelerini önerebilirsiniz. Bu şekilde günlük fiziksel aktivitelerinin bir kısmını gerçekleştirebilirler. Peki yaşlanma sürecinde fiziksel aktiviteler neler olabilir? Uzmanların belirttiği gibi yaşlanma sürecinde hareketsizlik yani fiziksel aktivite azlığı vücuttaki değişiklikleri hızlandırıyor. Pek çok kronik yani süregelen hastalık sıklığını arttırıyor ve bu hastalıkların daha erken yaşta görülmesine neden oluyor. Kısaca yaşlanmayı hızlandırıp yaşam süresini kısaltıyor. Oysa düzenli fiziksel aktivitenin birçok sistem ve organ fonksiyonu üzerinde olumlu etkileri olduğunu biliyoruz. Yaşlanma dönemine kadar düzenli fiziksel aktivite yapmamış bir birey bile şimdi düzenli egzersiz yaparak yaşam süresini ve kalitesini arttırabilir. Fiziksel aktivitenin çok sayıda olumlu etkileri olduğu bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Gelin bunlara bir göz atalım. Düzenli fiziksel aktivite kalp hastalığı, inme, şeker hastalığı, yüksek tansiyon riskini azaltır. Özellikle birçok hastalığa sebep olan kandaki yağ oranını, kolon ve meme kanseri gibi kanser risklerini azaltır. Bunların yanı sıra fazla kilo alımının önüne geçer. Kalp akciğer performansını geliştirebilir ve düşmelerin önüne geçip bunlara bağlı kalça kırıkları riskini azaltabilir. Fiziksel aktivitenin bedenen olduğu kadar ruhen de faydaları görülebilir. Depresyonun önüne geçebilir. Bireyin kendisini genel olarak daha iyi hissetmesini sağlar. Uyku kalitesini arttırır. Gelelim yanlış inanışlardan birine. Yaşlılık ve hastalık fiziksel aktiviteye engel olur mu? Uzmanlarımız sanılanın aksine yaşlılık ve hastalığın fiziksel aktiviteye engel olmadığını belirtiyor. Hatta birçok kronik yani süregelen hastalıkta uzmanlar tedavi edici ve önleyici etkileri nedeniyle düzenli fiziksel aktivite öneriyor. Artık biliyoruz ki her hastalıkta, her yaşta ve her koşulda yapılacak fiziksel aktivite mutlaka vardır. Değerli aile hekimlerimiz, bu bilgileri size danışan hastalarınıza sunabilir, hangi durumda aktivitelerini durduracaklarını öğretebilirsiniz. Yaşlılığa bağlı olarak meydana gelen fizyolojik değişiklikleri ve hastalıkları düzenli fiziksel aktiviteyle önleyebilir veya düzeltebilirsiniz. Yaşlılarda fiziksel aktivite türleri. Değerli aile hekimlerimiz, bu bölümde değerli büyüklerimizin hayatına fiziksel aktiviteyi nasıl dahil edebileceğimize beraber bakacağız. Gelin şimdi uzmanlarımız tarafından hazırlanan fiziksel aktivitenin türleri ve sınıflarına dair bilgilere bir göz atalım ve uygun olanlarını belirlemeye yardımcı olacak bilgileri paylaşalım. Fiziksel aktivitenin türlerini 4 maddede ele alabiliriz. Bunlar dayanıklılık, kuvvetlendirme, esneklik ve denge aktiviteleridir.
Uzmanlarımıza göre dayanıklılık aktiviteleri haftada en az 3 gün, ideal olarak 5 ila 7 gün düzenli olarak yapılmalıdır. Örneğin düzenli ve hızlı adımlarla yürüme, bisiklete binme, uzun süreli yüzme, bahçe veya tarlada çalışma dayanıklılık aktiviteleri arasında yer alır. Kuvvet aktiviteleri karın, sırt bel, omuz kol ve kalça bacak kaslarının ayrı ayrı kuvvetlendirildiği aktivite türleridir. Örneğin eşya taşımak, sırtta çanta taşımak, mekik ve şınav çekmek, ağırlık kaldırmak, kuvvetlendirme aktiviteleri arasında yer alır. Uzmanlarımızın tavsiyelerine göre kuvvet egzersizleri 2 gün üst üste yapılmamalı. Her seansta farklı kas gruplarına yönelik kuvvetlendirme hareketleri seçilmelidir. Belirlenen kas grubu 7 ila 8 tekrarla başlayarak çalıştırılmalı, ilerleme oldukça bu tekrarlar 2 veya 3 kez arttırılmalıdır. Ve mutlaka bu aktiviteler sırasında nefes tutulmamalı, düzenli soluk alıp vermeye özen gösterilmelidir. Esneklik aktivitelerine hafif bir ısınmayla başlanabilir. Kritik noktalardan birisi de ağrı olan kısmı gererek 10 ila 12 saniye kadar bekleyip bırakmaktır. Aktivite bu bölgede birkaç kez tekrarlandıktan sonra aynı hareketler farklı bölgeler içinde yapılabilir. Bu aktivitelere örnek olarak yoga ve pilates verilebilir. Ancak bireyin bu örnekleri yapma imkanı yoksa evde, yerde ve ayakta benzer germe hareketlerini gerçekleştirebilir. Uzmanlarımıza göre ileri yaş dönemlerinde güçlü bir dengeye sahip olmak düşme riskini azaltır. Öyleyse kas kuvvetini, esnekliği ve dayanıklılığı geliştiren aktivitelerle vücut dengesi olumlu yönde değiştirilebilir. Özellikle ileri yaş dönemlerinde dayanıklılık, kuvvetlendirme, germe ve denge aktiviteleri hekimlerin önerdiği şekilde yapılmalıdır. Bu aktivitelerin yararlarının birbirinden farklı olduğuna dikkat edilmelidir. Birini yapıyor olmak diğerlerinden muaf olunması anlamına gelmez. Bu nedenle her bir aktivite çeşidinden yeterli düzeyde yapmak en doğrusudur. Değerli aile hekimlerimiz, şimdi uzmanlarımızın hazırladığı fiziksel aktivite evrelerine değinmek istiyorum. Bunlar ısınma yani başlama, yüklenme yani sürdürme ve soğuma yani sonlandırma evreleridir. Değerli aile hekimlerimiz, her evrede yapılması gerekenler farklılık gösteriyor. Hastanıza tüm önerileri sunarak daha sağlıklı bir aktivite önermiş olursunuz. Şimdi yaşlı bireylerimize önerebileceğiniz bilgilere daha detaylı bakalım. Isınma dönemi. Isınma evresi fiziksel aktivitenin başlangıç bölümüdür. Isınma evresine başlarken yüklenme sırasında yapılacak aktiviteden daha düşük şiddetli aktiviteler yapılmalıdır. 5 ila 10 dakika süren ısınma periyoduna yerinde yürüme, germe hareketleri, derin nefes alma ve basit kol hareketleriyle başlanabilir. Dereceli olarak yürüme, ritmik salınımlar ve eğilmeler ilave ederek devam edilebilir. Terlemenin başlaması egzersize hazır olduğunu gösterir. Yüklenme dönemi.
Yüklenme dönemi biraz önce bahsettiğimiz dayanıklılık, kuvvetlendirme, esneklik ve denge aktivitelerinden önerilen aktivitenin yapıldığı evredir. Bu evrede daha verimli ve sağlıklı aktivite yapmak için her seferinde düzenli olarak ısınma evresindeki tekrarları yapmak önemlidir. Soğuma dönemi. Yüklenme dönemindeki hareketleri yaptıktan sonra fiziksel aktiviteyi hemen sonlandırmak yerine yavaş yavaş bırakmak tercih edilmelidir. Soğuma periyodu aktivite yavaşlatılarak veya tekrar sayısı azaltılarak gerçekleştirilir. Solunum gevşeme egzersizleri veya yürüme soğumayı sağlayabilir. Yaklaşık 20 dakikalık orta ve ağır aktiviteden sonra soğuma periyodu önemlidir. Yüklenme döneminden sonra artmış olan kalp hızı ve tansiyon yavaş yavaş düşmelidir. Uzmanlar aktivitelere aniden son verilmesi durumunda ani tansiyon düşmesi, kalp krizi riski ve kalpte ritim bozuklukları görülebileceğini belirtiyor. Bu sebeple aktiviteye 5 ila 10 dakika düşük şiddette devam ettikten sonra son verilmelidir. Soğuma evresinde 5-10 dakika içinde kalp atım sayısının ve solunum sıklığının aktiviteye başlamadan önceki düzeye geri dönmesi gerekiyor. Her fiziksel aktivite başlangıcının ısınmayla olması ve sonlandırmanın da soğumayla yapılmasına dikkat edilmelidir. Ayrıca ileri yaş dönemlerinde fiziksel aktivite öncesi ısınmanın ve fiziksel aktivite sonrası soğumanın biraz daha uzun tutulması önemlidir. Fiziksel aktivite düzeyinin ilerletilmesi ise uzmanlarımızın değindiği önemli konulardan bir diğeridir. Fiziksel aktivite seviyesinin zaman içinde ilerletilmesi ve düzenli hale getirilmesi demektir. Yani belirli bir fiziksel aktivite düzeyine ulaştıktan sonra aktivite düzeyinin süresi, sıklığı ve şiddeti arttırılmalıdır. Örneğin bireyimiz günlük toplam 20 dakikalık fiziksel aktivite düzeyine ulaştıktan sonra bu düzeyi günlük 30 dakikaya çıkarabilir. Ya da haftada 3 günlük fiziksel aktivite sıklığını haftada 4 ila 5 güne çıkartarak ilerletebilir. Fiziksel aktivite seçimi en başta da belirttiğimiz üzere siz aile hekimlerimizin hastanızın durumuna uygun aktiviteleri kendisiyle birlikte belirleyerek yapmanız gereken bir aşamadır. Uzmanlarımıza göre siz aile hekimlerimizin hastanızla fiziksel aktiviteleri belirlerken bireyde var olan hastalıkların neler olduğunu öğrenmeniz gerekmektedir. Hastanızın fiziksel aktivite ihtiyacını belirlerken mevcut aktivite ve sağlık durumuna dikkat etmelisiniz. Ayrıca bulunduğu çevrenin fiziksel aktiviteye uygun olup olmadığını sorabilir, keyif alarak ve sürekli yapabileceği aktivitelerini seçmesine yardım edebilirsiniz. Hastanızın sizle bu detayları görüşmesi gerektiğini belirtmeniz önemlidir. Şimdi sizlerle paylaşacağımız başlıklardan hastanıza uygun olan bölümde uzman önerilerini bulabileceksiniz.
Aktif, günlük yürüyüşünü yapan, aktif çalışan veya gönüllü olarak eğlence amaçlı düzenli aktivite veya spor aktivitesi yapan 65 yaş ve üzeri sağlıklı bireyler şunları yapabilir. Genel kuvveti artırmak ve mevcut aktivite seviyesini korumanın yanı sıra fiziksel uygunluk düzeyinin belirli yönlerini geliştirmek için haftada en az 2,5 saat yani 150 dakika orta şiddette dayanıklılık aktiviteleri yapılmalıdır. Bunun yerine 75 dakika yüksek şiddette fiziksel aktivite veya eşit düzeyde orta ve yüksek şiddette dayanıklılık aktiviteleri de yapılabilir. Haftada 2,5 saat yani 150 dakika yapılması gereken orta şiddetli aktiviteler günde 10 dakika veya daha fazla süre düzenlenecek şekilde yapılabilir. Bunun yerine günde 30 dakika olacak şekilde haftada 5 günde yapılabilir. Fiziksel aktivitelerden daha fazla faydalanmak için orta şiddette fiziksel aktivite süresini haftada 5 saate yani 300 dakikaya çıkarmalı, yüksek şiddetli aktivite süresi de düzenli olarak arttırılmalıdır. Aktivite düzeyi düşük, hareketsiz veya yaşam tarzından dolayı fonksiyonel kapasitesi düşük olan bireylere şu uygulamaları önerebilirsiniz. Kas kuvveti kaybı veya aşırı kilosu olan bireyler bu gruba girmektedir. Buna rağmen sağlıklı olmaları mümkündür. Çünkü fiziksel aktivite yaparak fonksiyon kayıpları geri kazanılabilir ve gelişebilecek hastalıklar önlenebilir. 65 yaş üstü ve hareketlerinde yetersizlik olanlar dengelerini geliştirmek ve düşmeyi önlemek için haftada 3 gün veya daha fazla gün fiziksel aktivite yapmalıdır. Dayanıklılık aktivitelerini en az 10 dakikalık sürelerle yapmalı ve bu süreyi düzenli olarak doktoruyla belirlediği süreye kadar arttırmalıdır. Eğer süreyi arttırmak zor olursa aktivitelere ara verilerek yapılabilir veya aktivite süresi 2 ya da 3'e bölünerek toplam 30 dakika aktivite yapılabilir. Örneğin 10 dakika aktivitenin ardından 5 dakika dinlenme yaptıktan sonra tekrar 10 dakika aktivite yapılabilir ve 5 dakika daha dinlenme yaparak son kez 10 dakikalık bir aktivite yapılabilir. Kronik yani süregelen hastalıklar nedeniyle çok düşük fiziksel ve fonksiyonel kapasiteye sahip veya düşkün olan bireylere şunları önerebilirsiniz. Sağlık durumu ve fonksiyonel kapasite değerlendirip özürlülük oluşturan sorunların azaltılması, önlenmesi ve tedavi edilmesine yönelik düzenlemeler yapılmalı. Örnek olarak düşme sorunu varsa bunu önlemeye yönelik bir çalışma hem etkili hem de başlangıç için yeterli olacaktır. Sağlık durumu nedeniyle tavsiye edilen miktarda fiziksel aktivite yapılamıyorsa yeteneğin ve durumun izin verdiği ölçüde fiziksel olarak aktif olunmalı. Hareketsiz bir yaşam biçimi yerine hafif şiddetli aktivitelere başlamak hem bedene hem de ruha iyi gelecektir. Değerli aile hekimleri, fiziksel aktivite doğumdan itibaren sağlıklı yaşamın vazgeçilmez bir parçası ve en kolay aracı. Siz de teşvik edin. Hareket edin, harekete geçin.